Merhabalar, ben Sencer Solakoğlu. Bir çiftçiyim özüne baktığınız zaman ve yaptığım işi çok büyük bir keyifle yapıyorum. Çünkü bir misyon haline dönüştü. Ben Türkiye'nin, birçok insan farklı konularda Türkiye'nin çok yol kat edebileceğini düşünüyor. Ben tarımda, hayvancılıkta ama aynı zamanda gastronomide Türkiye'nin ne kadar geri kaldığını görüyorum ve potansiyelini görüyorum. Şöyle, mesela bir İtalyan mutfağına baktığınız zaman aslında bir miktar hani tırnak içinde fakir mutfağı. E, makarnası var, e, pizzası var vesaire, birkaç tane çeşitli ürünleri var. Ama Türk mutfağına, Türk mutfağı bile diyemiyorum. Yani Türkiye'nin o kadar farklı bölgelerinde o kadar müthiş ve muazzam e, farklı yemek çeşitleri olmasına rağmen bütün Avrupa Türkiye'yi sadece döner kebapla aşağı yukarı tanıyor. Yoğurdumuz Yunan yoğurdu oldu. Kahvemizi zaten Türk kahvesinden Yunan kahvesine doğru e, çevirmeye çalışıyorlar. Baklava bile gitmek üzere diye düşünebiliriz. Ama bunun temelinde yatan şey aslında tarımdaki başarısızlığın da temelinde yatıyor. O da markalaşamamamız. Şimdi ben size burada uzun uzun neden markalaşmamız gerektiğini anlatmayacağım. Öyle bir derdim yok. Ama ben size Türkiye'de tarımın kalkınması için aslında gastronominin ne kadar önemli ve hatta en önemli unsur olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eminim birçoğunuz peynir yiyordur. Ben ezine peynirini çok seviyorum. Bir de eski Trakya kaşarına bayılıyorum. Tulumu da çok seviyorum derken bayağı bir sıralamam gerekiyor ama hepsini çok seviyorum. Ama bir problemim var. Ben gidip peynir aldığım zaman bir aldığım peyniri ikinci kez alamıyorum. Ama parmesan peynirine baktığım zaman, parmesan peyniri dediğiniz zaman aynı nitelikte üç aşağı beş yukarı, çok uzmanı değilseniz aynı peyniri her zaman bulabiliyorsunuz. Bu bizim için çok büyük bir problem. Bu ezine peynirinin, örnek veriyorum, markalaşamaması için çok önemli bir engel. Ama ezine peynirinin her seferinde farklı bir lezzete sahip olmasının sebebi o mandıradaki o e, ustanın yapış şekliyle alakalı değil. Ama hayvanlarını besleyen veya besleyemeyen çiftçiyle çok alakalı bir şey. Sütün hijyeniyle alakalı bir şey, mikrobiyolojisiyle alakalı bir şey, genel içeriğiyle yağ oranı, protein oranı, laktoz oranı vesaire vesaire. Peki bunları nasıl standartize edebiliriz ki biz bir ürünle çıkalım ve meşhur olalım dünyada? <laughs> Şimdi bugün, geçen sene başıma gelen bir şeyi kısaca anlatacağım. Ben hem hayvansal üretim yapıyorum hem tarımsal üretim yapıyorum. Geçen sene Sebze konusunda biraz daha iddialı olmak istiyorum dedim. Dedim ki ya ben bıktım bu karpuzlardan. Karpuzları alıyoruz, kelek çıkıyor. Lezzeti olmuyor. Eski ah o eski karpuzlar nerede böyle e, bal gibi tatlı karpuzlar dedim. Ben bal gibi bir karpuz üretmek istiyorum dedim. Domates üretiyorum, biber üretiyorum, karpuz üretiyorum. Ve hakikaten e, Amerika'da bu konunun uzmanı e, birilerini buldum. Bitki beslemenin nasıl yapılırsa karpuzun gerçekten lezzetli olabileceğini öğrendim ve bunu tarlada uyguladım. Ve ne oldu biliyor musunuz? Gerçek bu. Çünkü benim yanımdaki tarladaki adam hiçbir lira ekstra maliyet yapmaksızın sattığı ürüne aynı parayı aldı, ben de aynı parayı aldım. Şimdi tarım öyle bir şey ki dışarıdan bakıldığı zaman biraz eğitim gibi, ben öyle hissediyorum. Hep, hep çoğumuz anne baba olduk, çocuklarımızı okula gönderdik, hepimizin bir fikri var. Ama ne kadarımızın gerçekten bilgisi var? Bu çok büyük bir tartışma meselesi. Tarım da bunun gibi. Baktığınız zaman çok basit. Arazilerimizi büyütelim, toplulaştıralım, daha büyük alanlarda üretim yapalım. Bu evet ilkokul mantığıyla çok doğru bir mantık ama tarımın gerçeğiyle kesinlikle örtüşmüyor. Bakın, bir şeyi kötü yapıyorsanız, işinizi büyüttüğünüz zaman sadece kötülüğü büyütmüş ve zararı büyütmüş olursunuz. Türkiye tarımda inanılmaz derecede verimsiz, inanılmaz derecede bilgisiz ve öğrenmeye de çok kapalı bir ülke. Şu aşamada çok kapalı bir ülke. Sebebine geleceğiz. Ve gastronomiye bağlayacağım söz. Ee, biz bu başarısızlığı arazileri büyüterek hiçbir yere varamayız. Ama tabii ki hiç tarımdan anlamayan bir insanı tarım başına koyarsanız adamın ilk söyleyeceği şey iktisadi olarak ölçek ekonomisi diye bir şey var. Dolayısıyla bizim ölçek ekonomisi yapmamız lazım. Ee, Birleşmiş Milletler'in F A O yani Gıda ve Tarım Örgütü ne geçen hafta Perşembe günü konuşma yaptım. Ee, bu arada seksen yıllık tarihinde ilk defa bir e, devlet erkanı olmaksızın birisinin orada bir konuşma yapmasına imkan tanıdılar. Ve benim gibi orada bir sekiz on tane daha özel çiftçiler vardı. Şimdi size birazcık ufuk. Hani biz ekonomimizi, tarımımızı kurtarmak için ölçek büyütürsek ne olur size çok kısa özetlemek istiyorum. Bizim Türkiye'deki gurur duyduğumuz en büyük işletmemiz TİGEM, Ceylanpınar. Galiba iki milyon dönüm civarında bir arazisi var. Ee, bu arkadaşımız Alan, Avustralya'dan hayvancılık yapıyor. Arazisi altmış milyon dönüm. altmış milyon dönüm üzerinde iki yüz bin, yüz bini anaç olmak üzere iki yüz bin hayvanla besicilik yapıyor. Hadi gelin bakalım biz bununla nasıl rekabet edeceğiz. Başka bir altmış milyon dönüm bu arada anlamıyorsunuz, ben size söyleyeceğim. Belçika'dan daha büyük. Şimdi daha net anlamış olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi Bir tane daha sarayım size, bir örnek daha konuştuğum, sohbet ettiğim insanlardan bir tanesi tavukçuluk yapıyor. Yılda yedi yüz milyon tavuk kesiyorlar. Ukrayna'da ayçiçeği yetiştiriyor hayvanları için. Soya kullanmıyor, ayçiçeği kullanıyor tavuk besiciliğinde. Herkesten, piyasanın ortalamasından yüzde yirmi daha verimli. Her yıl altı milyon dönüm ayçiçeği ekiyor bu adam. Tek başına. Şimdi biz ortalama çiftçi başına elli beş dönüm olan arazilerimizi nereye kadar birleştirip biz bu insanlarla rekabet edeceğiz? Yani demeye çalıştığım şey şu. Tarımın içerisinden gelmek tabii ki çok önemli. Tarımı ama iyi bilmek de gerekiyor kanaat sahibi olabilmek için. Şimdi biz evet ayçiçeğini bizim bu insanlarla veya buğdayda bu insanlarla rekabet etmemiz gerçekten çok büyük. En azından ölçek ekonomisi olarak. O zaman gideceğimiz başka bir yol var. Teknoloji. Teknolojinin en büyük getirdiği avantajlardan bir tanesi bıraktığı dijital ayak izi. O dijital ayak izi de aslında baktığınız zaman ürünün, hasat ettiğiniz ürünün takip edilebilirliğine çok büyük fayda sağlıyor. Bugün birçok tükettiğimiz gıdada güvene muhtaç ürünlerin sayısı her gün artıyor. Yani yarım yağlı tereyağını gördü bu ülke. Dolayısıyla ne yapıyorlar? İşte e, hayvansal normal sütten edilmiş, kremadan edilmiş tereyağını alıyorlar. İçine bitkisel yağ koyuyorlar. Yarı yarıya yaptıkları zaman yarım yağlı bir tereyağı gibi bir şey çıkartıyorlar. Böyle bir icatta bulunmuşlar. Şimdi tabii ki gelir seviyesinin bununla çok alakası var. Hiçbir şey söylemiyorum ama baktığınız zaman güvene muhtaç ürün sayısı her geçen gün artıyor ve biz tüketiciler olarak her geçen gün yediğimizle ilgili daha fazla endişeye kapılıyoruz. Halbuki dijitalleştiğiniz zaman bu dijitalleşmenin sonundaki ayak izi sizin ürünü takip edilebilmeye e, sevk edecektir. Başka bir örnek vermek istiyorum. Son örnek vereceğim. Ben et işi de yapıyorum. Şimdi çok güzel antrikotlar çıkıyor. Antrikot böyle mermersi, mermer yapısı, yumuşacık falan filan. Piyasada antrikot parası kaç para? Örnek veriyorum. bin iki yüz lira diyelim. bin iki yüz liraysa ben bunu bin iki yüz liradan satmak zorundayım. Ama çok özel bir ürün. Yani mermerleşme oranı çok yüksek. Farkında mısınız? Anlatamıyorum size. Şimdi asıl gerçek probleme geliyoruz ve gerçek çözüme geliyoruz. Standartizasyon yok bizim ülkemizde. Yani ürettiğiniz bir karpuzun, ürettiğiniz bir gıdanın, ürettiğiniz bir etin hiçbir standartizasyonu yok. Standardı olmadığı için kimse o şu andaki harcı alem üretimin ötesinde kaliteye önem vermek değil, gününü kurtarmanın peşinde. Halbuki bilse ki ben şu vasıflarda üretirsem, mesela Amerika'ya bakın. Prime, Choice, ondan sonra Select, Prime Plus gibi sınıflandırmalar yapmışlar ve demişler ki çiftçiye, siz Prime Plus üretirseniz alacağınız premium miktarı bu kadar, İşte Select üretirseniz alacağınız fiyat bu kadar. O da ekonomisini ve üretimini buna göre yapıyor ama malını satarken de buna göre satıyor. Dolayısıyla eğer restoran zinciri gelir derse ki ben Prime Plus şu kadar tonaja ihtiyacım var yıllık, üreticisiyle beraber çalışıp onun üretmesi gereken ürüne doğru onu yönlendirip ama karşılığında da bir bedel veriyor.
Dolayısıyla standartizasyonun olmadığı bir yerde tarımda başarı beklemek çok güç olduğu gibi gastronomi bunu en çok bastıracak kesimdir. Yani siz potansiyel işte gastronomiyle ilgilenen insanlar, otel, restoran sahipleri veya şefleri istedikleri ürünleri net bir şekilde ama tek bir dilden tanımlayıp o tanımlanan kalite ve o tanımlanan içerik üzerinden gitmemiz lazım. Mesela demin içeride çayı konuşuyorduk. Bugün elle topladığınız bir çay, zaman doğru zamanda topladığınız bir çayla yan bahçedeki makasla e, çayı kesen adamın sattığı zaman kilosunda size daha fazla para vermedikleri için doğal olarak işi ucuzlatmak açısından en ucuz ve en kolay işte iş maliyeti, işçi maliyeti hangisinde? Makasla kesmek. O zaman herkes makasla yapıyor. Ne oluyor? Türkiye bir çay memleketi aynı zamanda. Çayından oluyor. Şimdi ama eğer oteller, restoranlar, e, tüketiciler bu konuda biraz daha bilinçlendirilip bu konuda bir ayrışma gidilse o zaman o şekil toplanan çayın bedeli daha farklı olacaktır. Dolayısıyla biz çiftçilere de bir, ins- bir insentif olacaktır, bir e, gayemiz olacaktır. Diyeceğiz ki evet ben bu kaliteyi yakalayabilirsem işte işimi başaracağım, yapabileceğim. Ama ne yazık ki gastronomi dünyasıyla çiftçi dünyası inanılmaz derecede kopuk yaşıyor. Yani ben hiç bugüne kadar benim çiftliğime çok insan geldi. En çok gelenler de siyasetçiler bu arada. Hiç sevmediğim bir şey. Ee, siyasetçiler için potansiyel oy, işte ne, işte insanlara ulaşabiliyor, insanlarla konuşabiliyor. İnanın hiç değer vermediğim bir e, kitle. Öteki taraftan da hep arzu ettiğim, inşallah bir gün gelir dediklerim kişiler, aşçılar. Sencer bize şöyle bir et üret. Bizim böyle bir domatese ihtiyacımız var. Bakın, domates diyorsunuz, korkutayım sizi birazcık. Hayatımda domates üreticiliğinde kullanılan ilaç miktarını, yani o tonajları size göstersem ve söylesem bir daha domates salçası muhtemelen yemek istemeyeceksinizdir. Çok net. Eğer çiftçi her hafta işte hava koruma ilacı, yani fungisitler, herbisitler, pestisitler, monokültür yapılıyor. Tek bir alanda inanılmaz büyük bir domates var ve bu domatesin de tabii ki düşmanları var veya ondan beslenen böcekler var. Ve o böcekleri öldürmek için e, bu kadar büyük bir monokültürde mecbursunuz ilaçlama yapacaksınız. Şimdi bir tane Don Kişot çıksa, Don Kişot yanlış şey ama Türkçe'de artık öyle gelişmiş, hikayeyle alakasız. Ama çıksa dese ki kardeşim ben Spreyleme yapmayacağım veya arınma sürelerine önem göstereceğim. Yani bu domatese ben üç gün önce ilaç atmıştım. Bunun arınma süresi, ilaç kötü bir şey değil. Yani hepimizin hayatını kurtarıyor. Önemli olan arınma sürelerine bakmak mesela çok önemli. İnsanı zehirlememek için. Dört gün sonra hasat etmem lazım. Şu anda hasat edemem diyen hiçbir çiftçi yok. Karpuzda da aynı şey geçerli. Hava koruma atılıyor, fungisitler atılıyor ve ondan sonra bir tane geliyor doğulu bir e, tüccar. Diyor ki aldım ben bu tarlayı diyor. Dönümüne şu kadar lira diyor. Eğer fiyatı tutuyorsa al kardeşim topla diyor. Yarın kamyonlar geliyor tarlanın başına. O karpuzların hepsi yükleniyor ve sizin sofralarınıza geliyor. Hiçbirinizin hiçbir şeyden haberi yok. Ne yediğinizi gerçekten bilmiyorsunuz. Çünkü bil, bilmenizle bilmemeniz arasında sizde bir tercih yok. Hani bilseniz ne yapacaksınız? Alternatifini bulamıyorsunuz çünkü standartizasyon yok. Bunu kontrol eden bir kurum da yok. Öteki taraftan o aldığınız domates salçasının içerisindeki o kullanılan pestisit kalıntılarını ölçtürmeye kalksanız antibiyotiğine kadar muhtemelen gerçekten hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Ama bunu kullanmayan adamın verimi düşecek. Verimi düştüğü zaman da zaten kurtarmıyor. Para kurtarmıyor. E bu sefer daha fazla paraya talep edecek sizden. Hiçbiriniz tüketici olarak o domates salçasına iki lira daha fazla vermiyorsunuz. Vermediğiniz için, vermemenizin de sebebi belli. Çünkü siz o domates salçasını kullanırken öbürü daha sağlıklı veya daha sağlıklısını kullanırken öbürü harcı alem salça alıp yemeğini yaptığı zaman sizin sattığınız bir tabak yemekle onun sattığı tabak yemek aynı fiyata gidiyorsa e siz de muhakkak maliyetlerinizi düşürmek için bir şeyler yapmak zorunda kalıyorsunuz ve dolayısıyla ucuz olanı tercih ediyorsunuz. Bu bir çıkmaz gibi gözüküyor ama aslında çok basit, çözümü çok basit bir şey. Yani diğer ülkeler bunu yapmışlar. Bizim böyle mucit olup müthiş insanlar olmamıza, çok çok zeki olmamıza da gerek yok bunu çözebilmek için. Bunun çözümü ilk başta standartizasyondan geçiyor. Mesela yurt dışına ihraç eden çiftçilerimizde Global Gap Certification diye bir sertifikasyon var. Yani Avrupa Birliği ve diğer ülkeler bizden domates alacakları zaman, zeytin alacakları zaman, üzüm alacakları zaman bu Global Gap sertifikasyonuna sizi tabi tutuyorlar ve çiftçiler orada aslında bütün bu ürünlerin e, kalıntı sürelerini takip edip, kayıt yapıp ona göre hasatlarını yapmayı biliyorlar. Yani biz çiftçiler olarak günah keçisi değiliz aslında. Biz bunun nasıl yapıldığını biliyoruz ama biz biliyoruz ki ihracata ürün yetiştirdiğimiz zaman bir miktar daha fazla paraya bunu satabiliyoruz. Hesabını yapıyoruz. Tutuyor mu, tutmuyor mu? Tutuyorsa eyvallah, o zaman ben de bunu bu şekilde yapıyorum. Tutmuyorsa hiç uğraşamam. Gelenekseldir çiftçi. Çok değişimi sevmez. Babadan gördüğüm şekliyle at oğlum ilacı, gidin binin traktörlere, doldurun tarlaları, atın ilacı diyecektir.
Bu çiftçiden sizin özellikle bir beklentiniz hiçbir zaman olmasın ve olamaz da. Standartizasyonu bu çıkmazdan bizi kurtaracak yegane mekanizması da Tarım Bakanlığı'dır. Yani buna bakması gereken gıdanın güvenilirliğine, takip edilebilirliğine ve bize standartizasyonu yapması gereken Tarım Bakanlığı'dır. Bahsettiğimiz Tarım Bakanlığı yirmi dört senedir kaç tane ineğimizin olduğunu hala sayamamış bir Tarım Bakanlığı'dır. Yani her şeyi mi kötü yapıyorlar? Hayır. Ama yapmaları gereken çoğu şeyi yapmak yerine siyasete bulaşmış, dibine kadar siyasete bulaşmış, sadece siyasi çıkarlar doğrultusunda söylenebilecekleri söyleyip aslında ilgilenilmesi gereken konulara hiçbir şekilde değinilmeyen, tamamen korkudan kaynaklı bu arada. Kötü niyet bu arada yok. Hani komplo teorileri falan, bunların hepsini bir kenara atın. Gerçekten bugün on yedi milyon tane hayvan olduğu iddia ediliyor. Bu verileri biz soruyoruz. Yani nerede bu hayvanlar? Kimse bilmiyor. Diyorlar ki F A O verileri. Vallahi inanın son konuşma yaptım ya, orada gitmişken istatistikçisini buldum, bu rakamları yazan Alman bir adam. Buldum ve sordum. E dedi ki yani ben gidip ahır ahır saymıyorum dedi. Biz de hesaplama yöntemi. Afrika'daki sayılar da doğru değil dedi. Yani burada bir hesaplama yapıyoruz veya Tarım Bakanlığı bize ne veriyorsa o. Şimdi buradan şu çıkıyor. Bir rakamın yanlış olması onlar için önemli değil. Onlar için önemli olan o yanlışı nasıl örtebileceklerinin peşinde koşmak. Yani siyasi, siyasi çıkarlarla gerçekten ülke çıkarları farklı. Ülke çıkarları demek biz ve bizden sonraki nesillerin geleceğini garantinin altına almak demek. Siyasi çıkarlar koltuk çıkarları demek. Dolayısıyla biz kısa vadede eğer koltuğu kollamaya devam edersek ne Türkiye'de gastronomiden ne de çiftçilikten veya hayvancılıktan hiçbir medet ummamanız gerekiyor diyorum ve bitiriyorum. Sağ olun.